Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı, İblis Aleyhillane hakkında Allah'ın kendisinden razı olduğu kişi şöyle buyurdu. Rüyamda lain İblisi gördüm. Kalabalık bir topluluğun içindeydim ve onu öldürmeye yeltendim. Allah'ın laneti üzerine olası bana şöyle dedi:
Beni niçin öldürüyorsun? Benim günahım nedir? Eğer kader şerle vuku bulacaksa onu hayra tebdil etmeye benim gücüm yetmez. Kader hayırla vuku bulacaksa onu şerre çevirmeye de kadir değilim. Benim elimde bir şey yok.
O hünsa suretindeydi. Yumuşak sözlü, çirkin yüzlüydü. Çenesinde bir tutam tüy vardı. Sureten bayağı, yaratılış bakımından çirkindi. Sonra yüzüme korkak ve utangaç bir tebessümle gülümsedi. 516 senesinde Zilhicce ayının 12. pazar gecesiydi. Allah her türlü hayır için hadidir.